Hadi biraz Kumral Ada Mavi Tuna'dan bahsedelim. Bu kitap Mabel Matiz'in Mabel ismine ilham olmuş bir kitap. Aynı zamanda Atilla İlhan'dan, Sadri Alışık'tan ve Çolpan İlhan'dan da bahsettiği söylenmekte. Kitabımızın konusuna gelirsek kitap hem günümüz hem geçmiş şeklinde ilerliyor. Geçmiş kısımlarda ben dili varken günümüz kısımlarında Tanrı dili kullanılıyor ve bir erkeğin ağzından anlatılıyor. Bir kadın yazar erkeğin ağzından o kadar muazzam bir şekilde anlatmış ki gerçekten hayran kaldım. Geçmişte karakterimizin mahallesini, o eski İstanbul'u ve bir üçlü aşkı görürken günümüzde ise Tuna öğretmenin bir iç savaşa mı katıldığını yoksa beyninin ona oyunlar mı oynadığını çözmeye çalışıyoruz ve kitap geçmişten günümüze doğru ilerliyor. Yani hani geçmiş günümüzle birleşiyor. Gerçekten geçmiş kısımlarını okumak için böyle sürekli sayfaları çevirdim ama günümüz kısımları da ayrı bir felsefi tattı. Her anında ben kitabın çok fazla keyif aldım. Tek böyle keyif alamadığım kısım geçmişteki o üçlü aşk kısmıydı. Çünkü biraz ben bu konulardan çok fazla etmiyorum. O yüzden hani o kısımları çok fazla beğenemedim. Ama onun dışında kitabın dili çok güzeldi. Karakterlerden biraz tam bilemedim. Yani aslında bana biraz toksik geldi ama bir yandan da düşündüğüm zaman o kadar hayatın içinden bir hikaye ki hani o kısımlara hayran olurken bir yandan kendi travmalarımı tetikledi. Ben kitaba beş üzerinden dört puan verdim ve genel olarak da çok beğendim. Zaten herkesin çok beğendiği ve favorilerine koyduğu bir kitap. O yüzden bence mutlaka okumalısınız. Siz bu kitabı okudunuz mu ya da okumayı düşünüyor musunuz? Aşağıya yazmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumumu bir alıntıyla kapatmak istiyorum. Bu alıntıyı sadece okuyanlar anlayacak. Tak diye bir ses geldi.